Bugün sizinle birlikte şimdiye kadar bulunan en tuhaf keşiflere bakacağız. Bu ne? Uçaktasın ve böyle bir şey görüyorsun. Ne yaparsın? Ben altıma ederim herhalde gerçekten. Şuna bakın, resmen volkan patlamış orada. Hayatımda gerçekten böyle bir şey görmeyi hiçbir şekilde planlamıyordum. Volkanlar harbiden patlıyormuş. Bu bir kanalizasyon. Chicago tüneli mi? Oha. Neden açıyorsunuz kanalizasyonu? Tünel mi gerçekten? Ay, İnanılmaz. Merdiven var. Iy, slime da vardır. Tuvalete gönderdiğimiz şeyler katmanlaşmıştır. Niye girdin ki onun içine? İnanamıyorum. Gerçekten Chicago'da tüneller varmış ve kanalizasyonların içinde. Şuna bakın. Ne bu? Çok karanlık ve gerçekten aşırı korkunç bu arada. Bu arada oraya girmek de büyük bir cesaret istiyor. Ben hayatta giremezdim. İmkansız yani. Aa! Köpek balığı. Kamerayı mı yedi? Şu an köpek balığının midesinin içinde miyiz? İnanamıyorum. Oha. Geri çıktık. Ağzına girdik, geri çıktık. İnanılmaz. Sanırım köpek balığı kameranın tadını pek beğenmedi. Tabii insanın tadı daha güzel. Kocaman bir yumurta mı? Kesinlikle benim bundan bulup Mert'e yedirmem lazım. Çünkü her sabah kahvaltıda altı yumurta yediği için bu bence bir altı yumurta kadar eder gibi. Evet. Şu hale bakın. Kocaman bir sarı. Deve kuşu yumurtası falan mı? Ya da dinozor yumurtası da olabilir. O kadar rüzgarlı ki abiye bakın. Havuz nasıl bu kadar dalgalanabilir? Sanki denizin içinde gibiyiz. Şuna bakın. Gelgit oldu resmen. Bütün sular gitti ya. Onları kullanırdık. Şu an bir avlanma yöntemi göreceğiz ve örümceğin avlanma taktiğine bakar mısınız? Resmen tuzak kurmuş ya. Gitme gitme gitme, yiyecek seni. Seni yiyecek. Bak oraya şekil bile koymuş. Allah yedi vallahi yedi ya. Gerçekten şu an bir hamam böceğin üzüleceğimi hiç sanmazdım ama çok üzüldüm. Gorile bakın. Woo! Yemin ederim benden güzel dönüyor. İnanılmaz. Bu gorilin dişil enerjisi benden daha yüksek değilse benim de adım Sibel değil. Şu hale bakın. Gerçekten sen bale yapmalısın dostum. Biri bu gorili baleye yazdırabilir mi? Bu ne be? Ay bu nasıl bir şey? Oo, böyle bir robot yaptınız. Oha. Vücudunun yarısı o kadar gerçekçi ki ve çöp mü topluyor bu? Burada ne anlatılmak istenmiş? Gerçekten ben hiçbir şey anlayamadım. Kocaman bir ayak izi göreceğiz şu an. Evet, biraz yaklaşmışız. Hadi bakalım nasıl bir ayak iziymiş ya bu?
Kimin ayak izi bu? Aa, harbiden ayak izi, şuna bakın. Ama taşın üstünde şöyle durmuş. Ay çok korkunç. Resmen ayağıyla yıkmak istemiş yani. Bu bir dinozor olabilir mi? Ya da koca ayak yani, ikisinden biri. Bence koca ayak bu ya. Gerçekten ayak bu arada, nasıl olabilir ya? Kocaman bir ağaç. Dünyanın en kocaman ağacıymış. Şuna bakın. Gerçekten çok güzel görünüyor bu arada. İnanılmaz. Bak bak bak. Kim bilir bunun kökleri nereye kadar uzanıyordur. Çok iyi ya. Ay gerçekten şu an burada olmak istedim. Ne yapacaksam bilmiyorum. Sadece o ağaca dokunmak istedim şu an. Dünyanın en minik yılanı. Yani şu an bayağı sevimli görünüyor ama yılan yılandır ya. Bilmiyorum ama çok da tatlı ya. Şuna bakın. Ama şunun içinde solucan gibi aynı. Ama büyüyecek o. Vallahi seni yer. Ben sana diyeyim. Onu tez zamanda gönder. Dünyada gerçekten ilk kez bir sarı kaplumbağa görüyorum. Bu nasıl bir şeymiş ya? Resmen albino kaplumbağa gibi. Ama bu sarılık geçirmiş. Şuna bakın. Çok da tatlı ya. Normal kaplumbağadan farklı olduğu için bir tatlı geldi ama kesin zehirlidir bu. Gerçekten bu balık bence köpek balığını yer arkadaşlar. Şuna bakın, bunun ne? Bunun cinsi ne böyle? Abi onu bence tez zamanda bırak. Yoksa birazdan senin kafanı kemirecek ha, ben sana diyeyim. Bir diş atacak, dişleri çok korkunç. Düşünsenize yüzerken böyle bir balık gördünüz. Gerçekten böyle keşifler beni yüzmekten bile soğutuyor ya. Bu nasıl bir hayvanmış ya? Aa, ne garip ya. Amfibiya mı? Ne demekmiş be bu? Aa, gerçekten ne olduğunu anlayamam ama çok garip bir hayvan bu. Yani balık desem balık değil. Ayakları var. Gözü yok. Çok korkunç bir şey. Sümüksü bir yapıya sahip. Ay bilemedim. Dünyanın en şeffaf ve en küçük kurbağasıymış bu. Harbiden çok küçük. Şuna bakın, içini görebiliyoruz. Ama zehirli olabilir. Onun için bir yaşam alanı oluşturuyorsa. Hadi bakalım hopla. Gözlere bak. Ay ellere, ayaklara. Gerçekten inanılmaz. Minnesota'da yirmi altı Ağustos'ta gökyüzü kıpkırmızı olmuş. Ay ben böyle bir gökyüzü görseydim derdim ki herhalde net kıyamet kopuyor yani. Çok korkunç çünkü. Resmen yangın olmuş ve her taraf kırmızı gibi görünüyor. Hatta daha koyu. Ve orada garip bir gökkuşağı gibi bir şey de var. Gerçekten çok korkardım. Burada böyle bir şey olmadı şükür. Karıncaların gerçekten bir e, atlama ipi yapması şaka mı? Şu hale bakın. Resmen oradan tutup atlayasım geldi üstlerinden. Bunu nasıl yaptınız gerçekten? O ipteki o alt kısım. Oradaki karıncalar nasıl duruyor? Uçmayı öğrenmişler herhalde. Yani bunun başka açıklaması olamaz. Şuna bakın. Hayatınızda hiç zebra at gördünüz mü? Eğer görmediyseniz şu an görüyorsunuz. Ben de ilk kez görüyorum. Gerçekten zebra ve atın çiftleşmesiyle oluşmuş herhalde bu. Şuna bakın. Çok da tatlı ya. Ne kadar sevimlisin sen. Şimdi sen zebra mısın yoksa at mısın? Bu konuda bir karar ver. Yine garip bir hayvan göreceğiz herhalde ya. Ne görüyoruz ya? O ne be?
Ah yok, abiymiş. <laughs> Ne o? Ama orada bak bir şey var. Ne? Ne buldunuz? Iy, harbi bir şey o. Bir hayvan o. Ama orada kalmış gibi yılana benziyor. Ne bu? Abi ne buldun? Söyle, çok merak ettim. Ben gerçekten sizde olan cesaretten istiyorum ya. Yani hayatında böyle bir hayvanı büyük ihtimal ilk kez görüyorsun. Ya da sizin orada sürekli bundan var mı, bu sümüksü yarasıktan? Buna nasıl bir cesaretle dokunabiliyorsun? Ya zehirliyse, ya ölürsen ne yaparsın ya? Şuna bakın, kırmızı bir şey bırakıyor bir de etrafında. Ahtapot gibi, sümüklü böcek gibi. Garip bir şey bu ya. Ay, harbi sümüklü böcek sanırım ama şeyi yok, kabuğu yok. Evi yok bunun, yazık. Duvara yapışan bir saç mı bu? <gasps> Nasıl olabilir bu? Bu nasıl bir kinetik enerji? İnanamıyorum. Şu hale bakın. Oha, burada bir dakika, iki kartal mı var? Ve şu an ikisi aynı anda mı uçuyor? Ay no, balık mı? Balığı gerçekten uçmayı öğretmişler. Av gitti. Av yerine düştü. Ay yakalayacak ya. Allah gitti, yakaladı herhalde. Oha! İki kez gökkuşağı mı? Ne kadar güzel görünüyor ve ilk kez gerçekten bu kadar net bir gökkuşağı görüyorum. Ben hep üsttekini görürüm. Böyle blurlanmış bir gökkuşağı görüyorum. Ama bu bayağı net ya. Hem de iki tane nasıl olabilir? Çok tuhaf. Evet, hayvanlardan devam ediyoruz arkadaşlar. Mimi, Mimik oktopus. Evet, e, bunun adı Mimik herhalde. <laughs> Ne haber Mimik? Çok kötüsün sen. Çok korkunç değil mi ya? Gerçekten ahtapotlar beni biraz ürkütüyor. Ahtapotlara karşı bir fobim oluşmuş olabilir. Çünkü çok fazla solungacı olduğu için o beni biraz geriyor. Beni boğacakmış gibi hissediyor. Benim gibi aynı fobiye sahip olanlar var mı? Lütfen yorumlara. Bu nedir? Ah! Nasıl bir canlısın sen? Maymun mu bu? Bu uzaylı değilse benim de adım Sibel değil. Bu ne? Bu ne, böyle bir yaratık ilk kez görüyorum. Gerçekten tüyleri alınmış maymun. Ama kulaklar? Maymunların kulakları öyle mi? Çok tuhaf ve aşırı korkunçsun sen. Oha, gökkuşağı mı bu? Ay ne kadar güzel bir görüntü bu. Of, dünya çok güzel bir şey. Şuna bakın. Galaksi resmen buraya bulutların arkasına sığınmış gibi. Sel mi oldu? Oha, balık mı? Ay yazık. İnan bir şey diyeceğim, nasıl kayboldu o? Kayboldu. Orada bir çukur mu var yoksa? Yoksa gördüğüm şeyler bir optik yanılsama mıydı? Ne, ne yaşandı az önce? Oha. Kıyıya mı vurmuş? Biri var mı içeride? Ay yanlışlıkla kıyıya vurmuş. Geri de gidemiyor. Bu ne ya? Cık. Köyde miyiz şu an? Gerçekten tam bir köy havası var şu an bu videoda. Ay bir şey göreceğiz. Ne onlar? Yarasa falan mı?
Aha, gecenin bir yarısında buraya nasıl geldin ya sen? Mağara gibi. Mağarada ama cam falan var. İnanılmaz. Bu ne ya? Ay. Gerçekten. Okyanus beni iyice korkutmaya başladı ya bu videodan sonra. Bu nasıl bir şey? Hayatımda ilk kez görüyorum böyle bir şey. Kaç tane bacağı var onun? Ah! Iy! Çok garip, şuna bakın. Ne olduğu da belli değil. Vacuum cleaner diyor. Vatoz gibi bir şey mi? O ne ya? O ne be, balık mı onlar? Ay su mu bitmiş? Aa, evet. Su bitmiş, balıklar hareket etmeye çalışıyor ya. Kim bitirdi be bu suyu? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte bulunan en tuhaf keşiflere baktık. Siz bunları daha önceden görmüş müydünüz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.